Aday memurlarımız bir yıllık süreçte gerek temel eğitimlerini, gerek hazırlayıcı eğitimlerini ve gerekse staj dönemlerini başarıyla sonuçlandırdılar. Temel eğitimlerinde devlet memurluğunda kendilerine lazım gelecek asgari bilgileri öğrendiler. Hazırlayıcı eğitimlerinde ise gerekli olan bilgi ve becerilerini kazandılar. Staj dönemlerinde de bu bilgi ve becerilerini uygulayarak tecrübe edindiler. Ve bugün de albayrağımızın huzurunda yeminlerini yaparak asaleten memurluğa adımlarını atacaklar. Önemsiyoruz bugünü çünkü uğruna binlerce şehit verdiğimiz albayrağın huzurunda yemin etmek bizim için çok önemli. Aday memurlarımızın göreve başlayacakları bu anda kısa bir hikaye, öykü anlatmak istiyorum. Şimdi bu taş nereden çıktı? Merakları giderelim. Hikaye bu ya, padişahın biri yolun ortasına bir taş bırakmış. Acaba çalışanlarım, devlet görevlilerimiz bu taşa nasıl tepki gösterecekler? Olay yerinde geçen günümüzdeki bakan emsalinde bir görevli taşı görünce ilk defa karşılaştığı bu hususla alakalı olarak acaba nasıl bir kadro tahsis etsek de bu taşı yerinde kaldırsak? Hemen bununla ilgili sultana bir sunum yapayım. Yanındakiler de yahu bu sadece başkentte değil, taşrada da bu sorunlar olabilir. Biz bununla ilgili bir birim mi kursak diye düşünmüşler. Olay yerinden geçen kadın ilk defa karşılaştığı bu hadiseyi görünce hadisenin karşılığı olan herhangi bir ceza olmadığı için acaba nasıl bir ceza versek? Yol ortasına taş koyanlara taşın büyüklüğüne göre mi, köşeli olup olmamasına göre mi nasıl bir ceza versek demiş. Hemen bununla ilgili bir çalışma yapayım, sultanımıza sunayım. Yine olay yerinde geçen başka bir kamu görevlisi kendince bir çalışma yapmış. Padişaha nasıl bir sunum yapayım? Ama taşı kaldıran yok. Taşın etrafında da bu süreçte insanlar dolaşmaya başlamışlar. Acaba bu taşı Ahmetler mi koydu? Mehmetler mi koydu? Bunu yapsa yapsa Ayşeler yapar diye birbirlerini suçlamaya başlamışlar. Taş yerinde duruyor. Günler sonra olay yerinde geçen bir köylümüz taşı görünce hiçbir şey düşünmeden elini taşın altına koyarak bir gayretle taşı kenara almış ve taşın altında bir kese altın. Altın üzerinde bir not. Padişah Hazretleri tarafından yazılmış bir not. Bu taşın altına elini koyma becerisini gösteren her kimse bu bir kese altın onun olsun demiş. Ve köylümüz altını almış. Aday memurlarımız vesilesiyle bu anekdotu anlatıyorum. Değerli aday memurlarımız. Sadece iş ortamında değil, sadece yolda değil, her yerde karşımıza taşlar çıkacak. Bazen bu taşlar kalbimizde olacak, bazen beynimizde olacak. Bunları her zaman ayıklama gayreti gösterelim.
Karşımıza çıkan taşların etrafında dolaşmak yerine arkadaşlar bu taşı nasıl kenara alabilirim şeklinde bir gayretimiz olsun. Ama bunu yaparken hikayedeki gibi bir kese altın beklemeyin. Öyle bir şey yok. O hiç olmayacak. Ama bazı kazançlarımız olacak. Uzun vadede kazanan biz olacağız. Vicdanımız olacak. İtibarımız olacak. Gerek çocuklarımıza, gerek torunlarımıza anlatacağımız onurlu hikayelerimiz olacak. Öykülerimiz olacak. Yine bu vesileyle değerli aday memurlarımıza çıktığınız bu yolda sorumluluk bilinciyle her daim kamu yararını gözeterek aldığınız ücrette milyonların hakkının olduğunu unutmadan hakkı ve adaleti gözeterek çalışmanızı öneriyorum.